Değerli kardeşlerimiz, İHH olarak Yemen'in Mağrib şehrinde savaştan yaralı olarak çıkan kardeşlerimize sizlerin katkısıyla inşallah iftar veriyoruz. Allah yardımlarınızı makbul eylesin, kabul eylesin. Trabzon İHH olarak inşallah bütün Müslüman kardeşlerimize yardımlarınızın artarak devam etmesini diliyoruz. İşte Yemenli kardeşlerimiz iftar sofrasında savaştan yaralı olarak ayrılan kardeşlerimiz bu salonda toplanarak burada istirahatlerini yapıyorlar. Biz de sizlerin hayırlarıyla inşallah onlara iftar sunmuş olduk. Allah hayırlarınızı makbul eylesin.